Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir radar grafik aracılığıyla kişilerin kurumsal özelliklerini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir e, kişi listem hedefleriyle bazı aldığı puanlar var özelliklerine göre. Ekleden buradan radar grafiğin bulunduğu yere gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi radar grafiğimizi çiziyoruz. Farklı şekillerde e, biçimleyebiliriz. Burada e, şurası hedef bölümümüz sarı. Onu isterseniz farklı bir e, çizgiyle gösterelim ve grafiğimizi birlikte yorumlayalım. Burada görünen o ki görmüş olduğunuz gibi her bir kişinin özelliği var. Ali'ye baktığınızda iletişim yeteneği çok düşük, hedefin altında, diğerleri yüksek. Veli'ye baktığınızda yine çoğu hedefin altında, ortalamanın hedefin altında. Ayşe burada bir özelliğiyle iletişimle düşük ve diğer özellikleri güçlü. Ayla'nın da görmüş olduğunuz gibi birçok özelliği farklı. Demek ki bu bir anlamda tedarikçi değerlendirme, işte kişilerin kariyerlerinin işte özelliklerinin belirlenmesiyle ilgili kullanılabilecek bir çalışma.